Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parkur videosu çekeceğim. Parkurumuza başka diyecek bir şey bulamadım. Neyse, bu videoya bir tane like atın, bir tane de abone olun. Abone olursanız çok sevinirim. Like at, bu videoya yirmi bin like gelir inşallah. Bu videoya yirmi bin like gelmezse ananız babanızı zombiler yiyecek. O yüzden bence şu videoya bir like atın. Neyse, parkurumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle hop. Arkadaşlar, ben biraz yapmaya çalıştım. Lan hani Lan ne oluyor? Arkadaşlar, ben iki dakika videoyu durduruyorum. Ben şuraya bir geçeyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar, geçtim. Yemin ederim var ya dört bin kez yere düştüm. Ölürsen başlangıç noktasına geri dönersin. Şimdi bura biraz zor. Şimdi bekle. Bunun videosunu. Oh, oh, oh. Arkadaşlar, sonrası kolay. Arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim. Çok güzel bir video oldu. Şimdi arkadaşlar, şimdi oyunu bitirdik ve geri döneceğiz buradan. Dönmeyi dener miyiz? Deneriz bence. Olur olamaz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Biliyorum çok kısa oldu ama e, şu e, neydi? İnşallah bu, bu videoyu beğenirsiniz ve abone de olursunuz. İnşallah. Arkadaşlar, ben bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu parkuru ben yaptım. Da ben dikkatsiz yaptım. Çünkü çok uzun yerlere atladım. Yaptım, geçtim. Neyse. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atın ve, ve abone olun ve görüşürüz.